Yapalım olur mu kamp? Olur mu Ali? <laughs> Burada kamp yapalım olur mu?
Yok ben e, video
Tamam hadi gel. Ateş sönecek bak, gel hadi. Hadi acele, yavaş gel, yavaş yavaş. Hadi gel.
Sönüyor mu?
Hayır sönmüyor. Bak ama duman üstüne gelmesin. At bakayım üstüne. Uuu evet. Güzel. Başka bir şey var mı Ali?
Yok. Tek bunlar kaldı.
Ee, tamam onları da at bakayım. Evet. Harika.
Adamlar sandı ki yangın mı yandı?
Evet adamlar itfaiye aramasınlar Ali. Var mı yakacak başka bir şey?
Var.
Bak bakayım. Getir yakalım Ali. Bulabildin mi bir şey?
Yok. Hemen bozma.
Oo. Duman buraya geliyor. Ali.
Yanıyor mu?
Bilmiyorum. Ali. Bak ta aşağıda bir tane büyük odun var. Bak görüyor musun? Uzun bir dal var. Bak biraz yan tarafta. Ali. Şu ha ha oraya bak. O odunu ha aynen getir onu bana babacığım. Yavaş. Ateş sönmeden devam edelim. Ha yanındaki, evet evet o. Aynen. Getirebilecek mi? <laughs> Hadi getir getir. <laughs> Ali. Hadi getir babacığım.
O zaman odun yak.
Aynen yakalım onu Ali.
O zaman odun yakma. Yakmak ne ya?
Ali Harry Potter şeyi gibi o. Kılıcı gibi. <laughs> Getir bakayım, koy buraya.
O zaman deseydim.
Evet. Wow. Bu yetecek ha. Ali sen ne güçlüsün. Maşallah la kuvvete illa billah.
Çok güçlüyüm baba. Bunu bile kaldırabilirim değil mi?
Evet. Tabii tabii tabii. Yoruldun mu Ali?
Yorulmadım. Ama bunu sıkı taşıdım gördün mü?
Evet Ali. Ana nasıl taşıdın onu öyle?
Bilmiyorum ki.
Doğru diyorsun Ali.
Ben bilmiyorum ki sesi taşıdığımı.
Ay. Başka yok mu Ali bir yerde?
Var. Nerede?
Ali bir tane koyun alıp gelelim mi? Yakalım mı? Koyunu burada pişirelim mi?
Hı hı.
<laughs> Ha, ızgara yaparız akşama.
Evet. Evet.
Ha, onu da mı atacaksın Ali? At bakayım.
Evet. Bu bu.
Oo güzel.
O, o zaman siz.
Şimdi var ya Ali, bir tavuk olsa bir tavuk ızgara yapsak böyle cıs cıs cıs.
Evet, bir de yanına da koyun alardı.
<laughs> Değil mi? Bir de koyunu da çe- burada çevirdik.
Evet.
Vallahi harika olurdu.
Mesela yerde yup yup. Mesela en yolun oldu.
Ee, olsun kardeşim.
<laughs>
Biz de bunu keyif için açtık zaten. Eyvallah.
Ben de koyun yakalap geliyorum pişireceğim.
A- Ali orada koyunu mu alacaksın Ali?
Evet.
Bak koyunlar gidiyor Ali.
Evet miyim?
<laughs> Evine gidiyorlar galiba ya.
Bir de alacağım.
Hayır Ali, Ali. Ali bir koyunu yiyemeyiz.
Ne?
Çok büyük oğlum o.
Alalım ben tutarım.
Ali bak yanıyor.
He?
Yanıyor.
He he sizi bilmiyorum.
Aynen.
Yansın.
Ama güzel dedim Ali.
Niye bu olduğunu, kocaman olduğunu yanmıyor ki?
Ya ateş galiba onu yakmaya yetmiyor Ali. Çok büyük olduğu için. Bizim daha böyle büyük ateş yakmamız gerekiyordu. Aynen biri geldi gitti. Hayat bu. Gelen gidiyor. Gelen gidiyor.
Yan, niye olduğunu bu olduğunu yanmıyor ki?
Ben anlamadım ki Ali. Yok mu?
Ay, akası şey yanmış.
Ha, ne oldu? Ha evet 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 evet. Yanmış Ali. Ali hava bugün çok güzel değil mi ya?
O taşı mı?
Azıcık taşı bakayım Ali. Azıcık daha ittir. Haydi. Haydi bre. Ali tamam tamam bırak bırak. Ha dursun öyle Ali. Tamam. Sakın onu elleme bak. Elim elin yanar. Ne yapacağız şimdi?
Aa, aynı bizim arabamızdan almış o da.
He aynen aynen geçiyor gidiyor.
<coughs> Bunu hapsırdım.
Ah iyi yaşa Ali.
Koyun yakalap gidiyor.
Ali gel gitme Ali gel.
Koyun al.
Ali düşersin.
Koyun alıyor.
Gel. Ali.
Koyun alıyor.
Ateşi kapatalım mı artık?
He?
Ateşin üstünü kapatalım mı?
Evet kapat, ben koyun alıyorum.
Tamam dur bekle ama köpek vardır Ali. Dikkat et.
Sen de gel.
Ah! Nereye geleceğim?
He?
Nereye geleceğim?
Benim yanımdan.
Ali oradaki koyunlar ama dur. Önce şunun üstünü bir kapatmamız lazım.
Alalım mı?
Dur Ali.
Bilmiyorum.
Şunun üstünü bir kapatayım Ali.
Ben bakıyorum.
Of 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 of.
Oradan alalım.
Dur.
Lütfen onu pişirmeyelim ama, tamam mı?
Niye? Gel.
Pişirelim olur mu?
Elini ver bana.
Hadi. Adamdan bir tane koyun isteyeceğiz, tamam mı?
<laughs> Adam, adamdan bir tane koyun mu isteyeceğiz?
Evet.
Ali adam bize koyunu verir mi? Vermez ki.
O adamın onun sahibi değil. Koyunun.
Evet, o koyunların sahibi değil. O çoban Ali. Çoban ne demek biliyor musun?
Hı.
O koyunlara bakan, koyunları besleyen bir şey, işçi, çalışan abi, büyüğümüz.
Olmaz, olmaz.
Tabii.
Koyunun sahibi mi?
Yok, o koyunların sahibi değil. O koyunlara böyle şey yapıyor, bakıyor Ali, anladın mı?
Neyse.
İşte koyunları e, kurt kapmasın, yırtıcı hayvanlar kapmasın ya da başkaları gelip çalmasın diye burada mesela o şey yapıyor, koyunlara bakıyor Ali.
Ne? Keşke alsaydık.
İşte keşke alsaydık da koyunu besleyecek yerimiz yok. Evde koyun besleyemeyiz ki Ali.
Değil mi Ali? Gel arabamıza doğru gidelim Ali.
Ha, hayır.
Niye? Daha duralım burada.
Evet.
Tamam o zaman.
Koyunlu, yani o zaman ko- ben koyunları çok seviyorum.
E koyunları ben de seviyorum da babacığım şimdi sağ, onun yanına gidersek adam bizi hırsız zanneder. Bağırır çağırır. Bir de köpek atlarsa üstümüze. Gel bakayım arabada senin şeyin düşmüş mü? Bir de ona bakalım.